Şeriat demek bu Kur'an-ı Kerim demek. Bu Kur'an-ı Kerim demek. Bu Kur'an'ın bir ismi de şeriat demek. Bunun içinde Fatiha'dan Nas suresine kadar olan her şeyin toplamına şeriat denir. Allah'ın isimlerinden bir tanesi de şari'tir. Şari'. Yani kural koyucu demek, kanun koyucu demek. Allah'ın ismi bu. Şari'. Şari kimdir? Allah'tır. Şeriatte buna denir. Ben de Müslümanım ya deyip de kahrolsun şeriat diyen <laughs> adamlar var yani memlekette. Peygamber aleyhissalatü vesselam şeriatın yazılı nusası nedir? Kur'an-ı Kerim'dir. Yaşamak zorunda olanlar kimlerdir? Müslümanlardır. Kahrolsun şeriat dendiği zaman kahrolsun Allah demek. Kahrolsun Muhammed demek. Kahrolsun